Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İrem Naz. Bugün sizlerle birlikte Burak'la birlikte Brawl Stars oynayacağız. Az önce video çektik ama çok fazla yenildiğimiz için çift hesaplaşmada biz hiçbir şekilde oynayamıyoruz. O yüzden yenildik ve gençler Burak'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Burak'ın kanalının adı Burak ve Tayfası, ona da gidebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Onun da videolarına bakabilirsiniz. Onun yüz elli abonesi var. O benden çok önce başladığı için. Ben sonradan başladım YouTube'a. Gençler bu arada bakın video tamam. Video sonuna kadar izlemeyin. Like atmayın, sadece abone olun abi. Sadece ya. Ah. Oğlum öldüm sen zaten. Neyine vuruyorum mal. Gençler bu arada Süper Team bir turnuvası ya, vardı ya. Biz Burak'la yine sadece dokuz maçımız kalmıştı. E, turnuva baktık ki bitmiş. Sanırım o turnuva yakında da yapılacak. Bilmiyorum. Bekle, ultini basma hemen. Tamam bas. Bekle. Abi efsane. Lan niye ben yürüyemiyorum? Ne oluyor bana? Burak'ın yürümesini ben sanıyorum ya. Ne oluyor bana lan? Leon artık çok güçlüymüş. Leon'un ağzını yaptıktan sonra şey oldu. Leon'un ağzını yaptıktan sonra ee, Supercell artık bir Leon'a bir şey yapmayı şey yapmış. Yani bir şey yapmışlar işte, Leon'u bayağı bir güçlendirmişler. Ben ne bileyim. Abi bir şey diyeceğim. Benim karakterim neden donuyor ya? Şu hareketi bile zor yapıyorum ha. Ay şurada bir bir şey var, bir bir şey var. Bastım ultimi. Zaten abi mahvettiler ki ultiyi. Neyine basıyorum? Öldüm. Abi çok güzel ilerlerken üf, yapacağım işinize ya. Başlayacağım hesaplaşmanıza. Savaş topu aç, savaş topu. Geçer diğer maçta görüşürüz.
Ay ne oluyor be? Arkadaşlar şimdi savaş topu oynayacağız. Hazır ver. Abi tam üç bin altı yüz kupaya düştüm ya. Bayağı bir kupa düştük. Ben tabii sonradan kasarım. Benim için sorun değil. Hiç sorun değil. Ah! Ne oluyor lan, şey dondu bir an karakter. Oyun donuyor işte. Telefona ne oldu? Bin... Aa bu yıldız güçlü. Bu yıldız güçlü abi. Aa, top, topu al. Bak abi iki saattir karakter yürüme şeyine tıklıyorum. İse olmuyor. Bir şey oluyor bu telefona ya. Telefon, telefona da... Gerçi, an, gerçi arkadaşlar bu telefon annemin eski telefonu. Annemin yeni telefon alındı mı telefon bana verildi. Hep aldım. O telef bu telefonu yeni aldığımdan beri böyle oluyor. Gerçi babamın da anneme verildi, annemin de bana verildi. No. Bir şey yapıldı yani. Lan Barrel aldı top. Abi ben Barley Barrel diyesim geliyor nedense, çok garip ama. Abi. Ha yapış yapış seviye koydu. Bir daha yapış yapış seviye koy. Lan oğlum yürüsene karakter. Hadi at şu golü. İşte bu ya. Beni bu telefona bir şey olduğu için anlamıyorum. Bazen şu yürüme şeyini tıklıyorum abi olmuyor. Yapılmıyor yani. Şu Bibi'yi ben bir öldüreyim de. Ee, topu bana ver, topu bana ver. At şunu uza. Tamam birazcık uzatabildim en azından. Niye vurmuyor lan bu bana mal? Ya Burak hareket etsene. Gol yiyeceğiz ya. Aha gerizekalı. Atamadı ki. Ben topu şöyle barrel, barrel'a attım. Al Burak topu. Çabuk topu. Evet. Abi gol yedik kesin. Biz de bu maçı kaybettik ya. Abi yok biz sadece tek oynayabiliyoruz. Üçlü oynayamıyoruz. Veya ikili. Lan al şu topu. Ee, şöyle attım topu. Burak lütfen at şu topu ya. Atmasan da olur zaten. Biz kazandık yine de. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet işte bu oldu.
Evet, uzun bir aradan sonra ilk defa kupa kazandık. <laughs> Ya dediğim gibi biz tekli oynayabiliyoruz sadece. üç elmas bayağı iyi. Bekle, bende de. Bende de. Gençler bu arada kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Tamam, on dakika olduğunu videoyu bitireceğiz. Oğlum benim şeyim bu kadar yakında geçmemem lazım. Çünkü Çünkü bilmiyorum. Abi şurada kesin Shelly var. Ben biliyordum ya. Al işte kadın ultisini doldurdu. Geldim geldim geldik geldik geldik. Oha, o nasıl bir goldü? Yuh. Ya şimdi sinirlenmeyeceğim çünkü adam gerçekten çok güzel attı golünü. Abi uygun olan karakterler alınmış, anladınız mı? Abi bırakın, zaten yenildik ki biz ya. Gençler ben şimdi videoyu bitireceğim. Çünkü hiçbir şekilde yenemedik. <laughs> Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kartlar kısmına da belki buranın kanalını koyarım. Bay bay, hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.